Selamünaleyküm, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu harika şiş kebapları nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum. İsterseniz tavada, isterseniz de tepside bir tel üzerinde. Malzeme olarak bir kilo kıyma kullandım ben çünkü biz yedi kişilik bir aileyiz. dört tane sivri biberi, iki tane kapya biberi ve iki tane kırmızı cin biberini, on beş dal kadar maydanozu, üç tane soğanı, iki sarımsağı, e, mutfak robotumdan geçirdim. Baharat olarak da tuz, karabiber ve tatlı kırmızı renk biber kullandım. Pul biber kullanmadım ben ama siz tercih etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Çünkü ben iki tane cin biberi kullandım. Bir güzel yoğurduk şimdi harcımızı. Şöyle çubuk şişler kullanacağım. Elimize şöyle dolu dolu bir parça harçtan alıyoruz ve bunu elimizle sıkıştıra sıkıştıra bir top haline getiriyoruz. Sonrasında çubuk şişimizi harc, harcımızın ortasından geçiriyoruz ve elimizle gelişi güzel sıka sıka şekil veriyoruz. Olabildiğince çubuğumuzun boyunca sıka sıka bunu, e, uzatıyoruz. Öyle şekli çok mükemmel, e, olmak zorunda değil. Nasıl oluyorsa yani elinizle sıkıştıra sıkıştıra. Evet, ilk şiş kebabımız hazır. Aynı bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi ya da fırında yapmak istemiyorsanız tavada da gördüğünüz gibi gayet güzel kızarıyorlar. Mutfakta kolaylıklar bitmez. Şöyle bir, bir yanlarının kızardığından emin olduğumuz zaman çeviriyoruz. Her tarafını çevire çevire nar gibi bir güzel kızartıyoruz. Şöyle hafif de çatalla üstlerine bastırıyoruz. Çok fazla değil, hafif. Gördüğünüz gibi tavada da harika görünüyorlar. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika kadar kızarttım şiş kebaplarımı. Şöyle on dakika sonra bir alt üst çevirdim. Tekrar işte on dakika kadar kızardı. Yanına da bu harika patates toplarını şimdi hazırlayacağız. Şöyle bir içini göstermek istiyorum. İçi yumuşacık. Kaşarı da bir güzel erimiş, sebzeli, dışı da çıtır çıtır.
beş tane patatesimi haşladım. Gördüğünüz gibi daha dumanı üzerinde. Bunları bir güzel bir ezici yardımıyla eziyorum. Tabii ki bir çatal yardımıyla da harika bir şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Patateslerimizi bir güzel eziyoruz. Sonrasında yanına diğer malzemeleri ilave ediyorum. Tuz, karabiber, tatlı toz biber. beş kaşık kadar nişastam var, çıtırlığını verecek. üç kaşık kadar da unum var. iki tane yeşil soğanımı ve on beş yirmi dal maydanozumu ince ince doğradım. Şöyle bir avuç kadar da evde benim kendi hazırladığım garnitürüm vardı. Bezelye, patates, havuç ve soğandan oluşan. Onu da ilave ettim. Bunu ilave etmek zorunda değilsiniz. Yalnız yeşillik olarak maydanoz ve yeşil soğan ilave ederseniz de harika bir sonuç alacaksınız. Şöyle bir güzel malzemelerimi şimdi bir karıştırıyorum. Sonrasında da elimizle şöyle bir yoğurup harcımızı toparladık. Şimdi ceviz ya da cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Şöyle elinizi yağlıyorsunuz. Yağlanmış elinize patates topunuzu alıp yuvarlayıp şöyle bir elinizle bastırıyorsunuz. İçerisine bir tane e, kaşar parçası koyabilirsiniz. Ben iki koydum ama e, kızartırken peynirler çok olursa e, eriyip dışarı taşma e, olasılığı var. O yüzden bir parça koyun ve her tarafının patatesle kaplandığına dikkat edelim ki çatlaklardan yine peynirimiz kızartırken e, taşmasın. Şimdi yağımızı kontrol ediyoruz. Yağımız mutlaka kızgın olması lazım. Ve lütfen siz ilk defa bu patates toplarını hazırlıyorsanız bir teflon tava kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa dibine yapışabiliyor patateslerimiz ve aralıklı aralıklı kızartıyoruz ki yine birbirlerine yapışmasınlar diye. Evet, işte sonuç. Gerçekten çok kolay, yapımı çok kolay ve harika e, lezzeti olan iki çeşit e, yemek hazırladık bugün. Bir patates toplarımızı, bir de şiş kebaplarımızı. İnşallah beğenmişsinizdir. Siz de uygularsınız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.